Oğluma mama geliyor. Oğluma mama geliyor. Ama ne yapıyoruz? Yerimize geçiyoruz. Aferin oğluma. Evet, geç yerine. Hadi geç. Geç geç geç. Geliyoruz. Aferin oğluma. Geç geç yerine geç. Hav, hav, hav. Oğlum yerinde mi? Aferin. Şimdi bekliyorsun. Bekliyorsun, tabağını çevireceğim. Bekle, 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 bekle. Hayır, bekle. Çok mu acıktın bu kadar? Ölürüm seni verene. Ay benim cesurum acıkmış. Benim cesurum acıkmış ye oğlum. Ye, şifa olsun benim cesuruma. Kurban olurum bu cesurumu verene. Annesinin kuzusu bu da. İkra ablan kışkanmasın diye o şimdi yok, seni sevebilirim. Annesinin